Değerli dostlar, hepinize sağlıklı güzel haftalar diliyorum. Sohbetime başlamadan önce on sekiz Ekim günü vefat eden duayen yazarlardan Bekir Coşkun'a Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Çok az ve öz yazılarıyla çok şey anlatabilen yazarlarımızdandı. Seversiniz, sevmezsiniz bilemem ama ben severek okurdum kendisini. Sevgili dostlar, bugünkü videomda böyle kısa kısa bir bazı konuları e, sizinle sohbet edeceğiz. Mesela geçen hafta damgasını vuran e, M H P lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin askıda ekmek çağrısını, daha doğrusu kampanyasını konuşmak isterim mesela. M H P lideri Sayın Doktor Devlet Bahçeli, hali vakti yerinde her vatan evladı kendisine en yakın fırına gitmeli. Eğer iki ekmek alacaksa üç ekmek parası ödemeli. Komşusu açken tok yatan bizden değildir demesini önemsiyorum. Sayın Bahçeli iki bin on sekiz yılında da ekmeğe yapılan zamların ardından askıda ekmek kampanyası başlatmış. Askıya konulan her ekmek mazlumları sevindirecek, mazlumları şevklendirecek, sofraları şenlendirecektir. Bunun yanında Türk İslam kültürünü gelecek nesillere gurur ve şuurla, şuurla taşıyacaktır. Askıya ekmek koyalım, arşa Türk emek ve erdeminin damgasını vuralım demişti. Şimdi ben de üç ekmek ile bu büyük güzel kampanyaya katıldım. Herkesin katılmaya, herkesi katılmaya davet ediyorum. Yani anlaşılan ülkede ekmek alamayacak kadar muhtaç insan çoğalmış. Öyle görünüyor. Bu kampanya çok iyi oldu bana kanaatimce. Lakin ekmek alamayanların diğer ihtiyaçlarını e, nasıl karşılayacaklar bilemiyorum ama umarım ve dilerim ki bunun içinde bir kampanya başlatılır. Gerçi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve daha birçok e, belediyeler e, bu Fatu-, askıda fatura uygulaması yapmışlardı. Bayağı da faydalı olmuştu. Bazı vatandaşlarımızın faturaları öyle ödenmişti. Hani daha önce hatırlarız değerli dostlar. Bir ara millet soğan patates alamaz oldu. Millete patates soğan için birkaç metropolde tabii birkaç tane tanzim satış açıldı filan. Ee, yani böyle komik şeyler de yaşamıştık o zaman. Şükür millet patates ve soğana doydu. Şimdi alabiliyor herhalde. Ha, alamıyorsa da e, yarım kilo filan alıyordur diye düşünüyorum. Ülkede askıda ekmek zaruri hale gelmişse ekonominin durumu sorgulanmalıdır. Sayın Bahçeli gerekli mesajını vermiştir. Kime ve nereye verdiği kamuoyunun takdirindedir. Zaten kendisi bazı açıklamalarda bulundu. Bence bu kampanya çok anlamlı ve çok şeyi anlatan bir kampanya. Birçok soruya da cevap veriyor aslında. Şimdi ve bazı çelişkileri de ortaya koyuyor. Değerli dostlar, ben öyle düşünüyorum. Neyse, askıda ekmek umarım vatandaşlarımızın bazılarına merhem olur. Geçici de olsa, az da olsa. Şimdi diğer taraftan pandemi nedeniyle biliyorsunuz okullar açılamamıştı. Ha, ana sınıfları falan açıldı. İlkokullar yanılmıyorsam açıldı. Orta öğretim açılmamıştı. Şimdi ne değişti bilmiyorum ama orta öğretim okulları iki Kasım'da açılıyor. Nasıl olacak bilemiyorum. Çocuklar ayrı bir risk alacak. Eve geldiklerinde aile büyükleri için ayrı bir risk söz konusu olacak. Yaşlı nene, dede gibi büyüklerine büyük bir risk taşıyacak. Bakalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ha, eğitim sistemimize baktığımız zaman ben eğitim sistemimizin alt üst olduğunu görüyorum. Öyle düşünüyorum. Gerçekten o eski eğitim sistemi kalmadı değerli dostlar. Meslek liseleri eski işlevini yitirdi. Liselerin çoğu İmam Hatip oldu. Ha, yanlış anlaşılmasın. Ben e, İmam Hatiplilere karşı değilim. İmam Hatip liselerine de karşı değilim. Yeterince açılmalıdır elbet. Ama zaten yeterince imamımız var elhamdülillah. Ben bu nedenle artık İmam Hatip'e çevrilmesini istemiyorum liselerin. Bakın değerli dostlar, Diyanet'in doksan beş bin din adamı olmak üzere yüz otuz bin çalışanı var. Bütçesi on buçuk milyar. Bu rakamda yanılmıyorsam iki bin on sekiz iki bin on dokuz rakamları. NASA'da çalışanların sayısı on sekiz binmiş. Bütçesi de on beş milyar, on bir milyar dolarmış. Artık yorum sizin.
İlime, bilime ihtiyacımız daha fazla değerli dostlar. Teknik okullarımızı arttırmalıyız. Teknik liselerimizi arttırmalıyız. Gelişmiş ülkeler teknolojide ilerlerken maşallah biz de din ve imamlarımızla muhasır medeniyetler sıralamasına herhalde ilk ona gireriz. Yani bunun esprisini bile yapmak istemiyorum. Teknolojide kaçıncıyız biliyor musunuz? kırk dokuzuncu sıradayız değerli dostlar. Bakınız bin dokuz yüz doksanların ortalarında Türk donanması tamamen yerli korvet tasarlama, geliştirmek, inşa etmek için ulusal kaynakları araştırmaya başlamıştı. Ve iki bin dört yılında İstanbul Tersane Komutanlığı tasarım, mühendislik ve inşaat projelerini yürütmek ve koordine etmek için Milgem Proje Ofisi'ni kurmuştu. Yıl doksan ve iki bin dört yılında da bunu başarmış, kurmuştu. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen beş tarihli üç bin iki yüz otuz sekiz sayılı kanunla da Savunma Sanayi Geliştirme Destekleme İdaresi Başkanlığı kuruldu. Şimdi baktığımız zaman bugünlere de geldiğimizde milli gemi yapabilir durumunda olduğumuzu ve şimdilik İHA ve SİHA'larla da geliştirdiğimizi görüyoruz. Elbette bununla gurur duyuyoruz. bin dokuz yüz doksandan bu yana yapılan çalışmalar elbette ki on beş yirmi sene sürdü. Başarı öyle hemen üç beş yılda gelinmi, gelinmiş değil. Hatta daha da ileride olmamız gerektiğine inanıyorum ben. Şimdi bütün bu teknolojideki gelişmelerde neden geri kalmışız bilemiyorum. Daha çok ileri gitmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şimdi eğitim, eğitim, eğitim. Zaten reformda, reform yapmakta üstümüze yok. Her şeyde reform yapıyoruz. Ama sonu fiyasko. Bir ara bir Fatih projesi vardı herhalde. Bilmiyorum ne oldu. Öyle kaldı. Şu anda E B A üzerinden eğitim yapılıyor. Bir milyona yakın öğrenci, internet yok, bilmem televizyonu yok, bilgisayarı, tableti yok. İnternet çekmeyen yerlerde, ücra köşelerde bundan yararlanamıyor. Ben daha önce E B A diye yazımda yazdım. Ya televizyon kanalları, normal kanallarda yayınını yapın kardeşim. Ayrıca bir kurulum, özel bilmem program yapıp E B A T V indirmeye gerek yok. Normal televizyondan, televizyon kanalından bana göre eğitimler yapılabilirdi. Kaldı ki bir evde iki üç öğrenci varsa ve saatler çakışıyorsa tek televizyonla yeterli kalmıyor. Reform.
Şimdi ülkemizde milli eğitimin başına gelen bakanlara bir bakalım. Her gelen bir reform yaptı. Milli eğitimde reform. Yap boz, yaz boz, boz yaz. Daha dün, geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımız eğitimde istediğimiz seviyeye gelmediğimizi söyledi. Ve yeni bir reforma ihtiyaç var dedi. Bana enteresan geldi. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasını dinledim. Konuşmasında aynen şunları söyledi. Sonuçta ülke ve millet olarak kendimizi kontrolsüz bir batılılaşma fırtınasının içinde bulduk. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için çıkılan yolun en sığından, en bayağısından, en çarpığından bir batı taklitçiliğine dönüşmüş olması Cumhuriyetimizin en büyük kaybıdır. Her dönemde elbet bu fikri sancıya yaşayan, tartışmayı ve arayışı sürdürmeye çalışan dava insanları çıkmıştır. Ama bunların sesi ve üretimi devlet gücünde arkasına alan kayıtsız şartsız batıcılığının savunan zihniyetin faşist dayatmaları karşısında yetersiz kalmıştır dedi. Bazı tespitler yerinde, katılmamak mümkün değil. Lakin ben fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için çıkılan yolun sığından, en bayasından, en çarpığından bir batı taklitçine dönüşmüş olduğu fikrine katılmıyorum. Katılmam da mümkün değil. Aksine ülkenin bu seviyelere gelmesinin ve halen ayakta kalabilmesinin ve geçmiş dönemdeki eğitim kalitesinden dolayı çok büyük ilim adamları, bilim adamları, tarihçi vesaire yetiştirilmesinin altında yatan sebeplerden bir tanesi Cumhuriyetimizin eğitime verdiği önem ve onun büyük bir kazancı olduğunu diye düşünüyorum. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için Atatürk'ün ortaya koyduğu ilkeler rehber olmuştur bana göre. Ama gelen geçen hükümetlerin kendi parti politikaları diye milli eğitim politikaları dayatmış olmalarından bazı bozulmalar meydana geldiği açık ve gerçektir. O nedenle diyorum ki zaten milli eğitim milli olmalıdır. Şimdi bir kıssadan hisse geldi aklıma. Ustaya başarısının sırrını sormuşlar. Usta iki kelimeyle cevap vermiş. Doğru kararlar vermek demiş. Peki doğru kararlar nasıl aldın, kararlar nasıl aldın diye sormuşlar. Bu sefer tek kelimeyle tecrübe demiş. Peki bu tecrübenin sırrı ne demişler.
Usta derin bir ah çekmiş. İki kelimeyle şöyle demiş usta. Yanlış kararlar demiş, yanlış kararlar. Yani tecrübe bu kadar yanlış kararlardan sonra alındığı için, tecrübe edindiği için iç çekmiş anlaşılan. Ama o yanlış kararlarda kimin ne kaybettiği hesaplanmamış. Evet, şimdi bir bakalım. Milli eğitimimizin başına gelenler. iki bin üç yılından iki bin yirmi yılına kadar, yani on dokuz yılda, on dokuz yılda yedi Milli Eğitim Bakanı görev yapmış. Ortalama iki, iki buçuk yıl süre görevde kalmış oluyorlar. iki bin ikide Erkan Mumcu, Hüseyin Çelik, Nimet Çubukçu, Ömer Dinçer, Nabi Avcı, İsmet Yılmaz, Ziya Selçuk. Şu andaki de mevcut bakan. Her bakan geldiğinde yeni reformlar yapmak kaydıyla yedi kez reform yapmışız. Hala milli eğitimi düzeltememişiz. Bundan sonra da düzeleceğine ben inanmıyorum. Milli eğitim toplumsal mütabakatla olur. İktidar olan partilerin kendi görüşleri, kendi düşünceleri doğrultusunda eğitim sistemi kurmaları asla kabul edilemez. Çünkü milli olmaz. İlime, bilime, Atatürk ilkelerine uygun bir sistem yeniden kurulacak, kurulması gerekir. Kurulmadığı takdirde bırakın eğitimde Avrupa'yı, dünya ülkeleri arasında doğru dürüst yer alamayız. Değerli dostlar, düşman ülkelerin liderleri, hatta Atatürk'e mağlup olmuş ülkelerin liderleri Atatürk'e övgüyle saygı duyarken, Atatürk'ü överken dünya liderleri arasında Amerika'da yapılan yarışmada Atatürk'ü seçerken kurucu lidere hakaret eden, aşağılayan zihniyetle bir yerlere varacağımıza inanmıyorum. Bu nedenle milli olacaksak Atatürk ilkeleri çerçevesinde milli eğitimi düzenlememiz lazım. Adı üstünde milli eğitim. İktidar partilerinin politikaları değil, Cumhuriyet ve Atatürk ilkelerine bağlı devletin milli politikaları olmalıdır. Kim gelirse gelsin bu milli politikayı sürdürmek, uygulamak zorundadır. Ancak zamanın gerekleri olduğunda toplumun tüm kesimini kapsayacak, muhalefetin de muvaffakatını alacak şekilde eğitimde reform yapılabilir. Tek taraflı reform olmaz bana göre. Şimdi değerli dostlar, Milli Eğitim'den sonra geçelim günün gene konularından biri. Gündemde İYİ Parti'deki gelişmeler var. Kaç gündür tartışılıyor, ediliyor. Üç yıllık partide yaşananlar normal değil bana göre. Normal karşılamak da mümkün değil. Bana göre Ümit Hoca bu tavrı yakışmadı. Sayın Çıray'a da yakışmamıştır diye düşünüyorum. Velev ki Sayın Koray Aydın Meral Hanım'a rağmen bir tasarrufta bulunmuş. Ben sanmıyorum. Meral Hanım'ın da mutlaka onayı vardır veya bilgisi vardır. E bunlar parti içinde çözülmesi gerekenler, parti içinde halledilmesi gereken şeylerdir. İvme kazanmış bir partide bu gibi olayların olması hiç hoş değil. Hep söylemişimdir, parti içindeki çekişmeler tamamen koltuk sevdası, parti içi güç, müdahalesi, güç mücadelesinden başka bir şey değil. Millet kimsenin umurunda değil dostlar. İYİ Parti üç yılda bayağı ivme kazanmıştı. Ama ne oldu? Bir liste patlağı, bir bilmem FETÖ mevzu olup partinin bütün vizyonunu, misyonunu neredeyse yüzde kırkını aldı. Ben öyle düşünüyorum en azından. Hani derler ya, dere geçerken at değiştirilmez filan veya ne bileyim işte. Ya şimdi tam kritik zamanda bir denge partisi olan İYİ Parti'nin şu andaki vizyon ve misyonu bana göre zarar görmüştür. Hani kol kırılır yen içinde kalır politikasını ben asla benimsemiyorum. Ama parti içindeki bazı problemlerin basın üzerinden yapılmasını hoş karşılamıyorum. Görev aldığın süreçte konuşamamışsın veya konuşmamışsın, bırakmamışsın. E, verilen görevden sonra görevi kaybedeceksin veya görev süren bitecek. O zaman konuşacaksın. Ya bunlar e, siyasetin normal şeyleri değil bana göre. E, değerli dostlar, siyasetin şeyleri, e, yani yanlış şeyler diye düşünüyorum.
İnsanın kendi evinde olması ne kadar önemli.
Şimdi Sayın Babacan ile Davutoğlu'nun durumu da aynı değil mi?
Siz kredi sistemlerden biriyle ev sahibi.
Bu konuda
Ama nasıl güvenilir?
yorum yaparken veya söylerken
Kaç kişiyi ev sahibi yapmışlar?
Melahat Hanım haklı.
Neden o zaman konuşmadılar? O zaman bırakacaktın. İstediğini yapamıyorsan, yanlış giden bir şeyler varsa bırakacaktın. O zaman göreve devam edeceksin. Sonradan ters düşünce veya bazı şeyler olunca e efendim şöyleydi, böyleydi, öyle oldu, böyle oldu. Şimdi e, bu artık e, Türkiye'de ve az gelişmiş ülkelerde
Hemen Emin Evim şubelerine gelin.
yani e, siyaset diye yapılan şeyler diye düşünüyorum. Ben bu konuda da fazla yorum yapmak istemiyorum. Sadece konuya dedim. Yalnız İYİ Parti olan ve bu yaşananlar asla bana göre tesadüf değildir. Çünkü baktığınız zaman Sayın Koray Aydın da, Sayın e, Ümit Özdağ da e, aynı partide görev yapmış. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmışlar. İkisi de liderliğe oynamışlar. Efendime söyleyeyim. E, ikisi de o partiden ayrılmışlar. İkisi de gelmişler. Şimdi aynı partide ve şimdi yine Ümit Özdağ'ın ihracı söz konusu oluyor. Neyse. Söylemek istediğim kamuoyunda konuşulduğu için ben de bir iki fikrimi söyleyeyim. Bu benim fikrim, kimseyi bağlamaz. Kimseye de burada hakaret etmek veya kötü niyette bir şey söylemek haddim ve hakkım değil zaten. Dün konuşuyorlar. Fert başına düşen milli gelir daha önce iki bin on sekiz öncesi on iki bin beş yüz dolardı. Şimdi yedi bin dolar. İyi mi? İyi değil. Yani on iki bin beş yüzden yedi bin beş yüz dolara düşmüşüz. E, tevekkeli değil. O zaman askıda ekmek, askıda fatura gerekli. Herkes dolarla maaşını almıyor. Ama aldığı malların hepsi dolarla alınıyor. Dolarla e, ithal ediliyor. O da ayrı bir de. Değerli dostlar, vatandaşlar kirasını bile ödeyemediği gibi su, doğalgaz, elektrik faturalarını ödemekte zorluk çekiyor. Banka borçlarını, kredi borçlarını yatıramıyorlar, öteleyemiyorlar. Bu bir gerçek. Geçim sıkıntısının had safhaya vardığı bu dönemde seksen beş milyon metreküp doğalgaz rezervi daha bulunduğu müjde verildi. Çok güzel. Bir metreküp kaynak bulunduğunda sevinmeyen namerttir. Haindir, alçaktır. Lakin ortada bir şey yok. Daha önceki videomda da söyledim. Kaç defa açıklama yapıldı. Bakanlar, T P A açısından filan ama sekiz on sene geçti. Bir şey yok. Şimdi de güzel.
Yeni rezervler bulunmuş. Ama bunun aksine bakıyorsunuz doğalgaza yüzde otuz yedi zam geldi. Umarım bu arama masrafları için yapılmamıştır. Tabii ki öyle bir şey yok. <laughs> Ben biraz espri olsun diye söylüyorum. Şimdi değerli dostlar, gaz çıkarmak veya petrol çıkarmak için yapılan masraf, yapılan masrafı karşılamayacak bir rezervse zaten çıkarmaya gerek yok. Ama umarız öyle değildir. Ya bugün bu kaynakları çıkarmaya, ekonomiye kazandırmak için çalışmaya başlasak maksimum beş altı yılda ancak ekonomiye kazandırabiliriz. E hep gaz çıkarıyoruz, gaz çıkarıyoruz. Ama milletin cebine giren bir şey yok. Ne diyor bir vatandaş öbürüne? Ne zaman çıkacak? O da diyor ki ölme eşeğim ölme, yaz gelsin. Bu misalde bekler, bekliyor millet. Vatandaş öyle diyor birbirine. Değerli dostlar, biz çok büyük milletiz. Kaynaklarımız çok. Doğal kaynaklarımız var. Kömürümüz var, gaz var. Eminim ben petrol de var. Tarımımız gelişirse dışarıya ihtiyaç duymayız. Ama dışarıdan ithalat yapıyoruz ya. Tarım ürünlerini dışarıdan alıyoruz değerli dostlar. Ben bunu anlamış değilim. Biz büyük milletiz. İç muhalefette koltuk bekalarıyla meşgul siyasetçiler. Birbirlerine hakaretler, siyasi set yaptıklarını zannediyorlar. Sonra çıkıp birlikten, beraberlikten, kardeşlikten, eşitlikten, demokrasiden bahsediyorlar. E nasıl olacak? Sen o vatandaşın liderine söv, o onun liderine söv. Dolayısıyla liderine söyleyen vatandaş ötekileştiriliyor. Böyle siyaset artık geçmişte kaldı değerli dostlar ya. Bu millet buna layık değil. Biz Asyalıyız, Avrupalıyız. Biz yedi kıtayız. Biz Göktürkleriz, Kıpçağız, Peçeneyiz, Oğuzuz, Selçukluyuz, Osmanlıyız. Biz Alparslan'ız, Ertuğrul'uz, Osman'ız, Fatih'iz. Biz Mustafa Kemal'iz. Biz Malazgirt'te, Çanakkale'de, Sakarya'da yedi düvele karşı savaş verip Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'üz. Biz laik Cumhuriyet'in evlatlarıyız. Biz Atatürk gibi çağdaş görüşlü dindar Müslüman Türk milletiyiz. Biz Türk'üz, Sünniyiz, Aleviyiz, Şiayız, Lazız, Çerkeziz, Kürdüz, lakin büyük Türk milletiyiz.
Biz kısacası İslam çatı altında Müslüman Türk, Büyük Türk milletiyiz.
Ve eğitimlerden faydalanıyor.
Biz Akdeniz'iz. Biz Ege'yiz, Marmara'yız. Biz Türk yurdu Anadolu'yuz.
Okuduğum kitapların karakterlerini hayal ederken.
Biz Türk yurdu Anadolu'yuz. Biz on Kasım'ız, yirmi üç Nisan'ız, on dokuz Mayıs'ız. Biz otuz Ağustos'uz. otuz Ağustos'ta bağımsızlık mührünü basan Büyük Türk milletiyiz. İstiklal Harbi veren, ya istiklal ya ölüm diyerek kazanan bir milletin evlatlarıyız. Mustafa Kemal'in biz yirmi dokuz Ekim'iz. Biz Cumhuriyet'in ta kendisiyiz. Biz Lozan'da Sevr haritasını yırtanız. Biz Lozan'da Sevr haritasını yırtan Mustafa Kemal'iz. Onun silah arkadaşlarıyız. Biz yıkılan Osmanlı'nın külünden ülke kuran Atatürk'üz. Biz Osmanlı'nın borcunu ödeyen Büyük Türk Cumhuriyeti'nin evlatlarıyız. Biz Cumhuriyet döneminde kurulan fabrikaları satan değil, fabrikalar kuranlarız. Biz çiftçimizi fakir değil, efendiliğe layık gören Mustafa Kemal'iz. Biz Cumhuriyeti gençlere emanet eden Mustafa Kemal'in değerlerini gönülden benimsemiş insanlarız. Hakkı, adaleti üstün tutan zihniyetin temsilcileriyiz. Biz çağdaş gençlerin yetişmesinden yana olan vatan milleti karşılıksız sevenleriz. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Elbet bir gün olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyen Atatürk'üz. Biz ben diyen değil, beraberiz diyen çağdaş vatandaşlarız. Biz birlikten yana olup ayrıştırmayı hıyanet sayanlarız.
Yandaşlarla değil, vatandaşlarla olan zihniyetin temsilcisi Mustafa Kemal'iz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sürçülisan ettimse affola. Değerli dostlar, bazen heyecanlanınca yanlış telaffuzda da bulunabiliyorum. Kısıtlı imkanlarla zaten videomu çekiyorum. Hepinize saygılar, sevgiler, mutlu yarınlar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.